İstanbul Sarıyer'deki Rumeli Feneri bölgesinde yaşayanlar gün içinde sık sık iptal olan İETT otobüsü seferleri yüzünden canından bezmiş durumda. Öyle ki 25 dakikada bir gelmesi gereken otobüs yaklaşık 2 saatte bir geliyor. Hastanede randevusu olan kaçırıyor, okula gitmek için yola çıkan öğrenciler de derse yetişemiyor. Saatlerce durakta bekleyenler gelen araca binebilmek için birbirleriyle yarışıyor.
Otobüse binemiyoruz.
Binmek zorunda halk ya. Yazıklar olsun. Çok mağduruz. Şu anda 150 otobüsünü görüntülüyoruz. İki tane otobüsümüz iptal oldu. Bu halk böyle mağdur oluyor.
Her zaman iptal, her zaman iptal. Kar olsun, kış olsun fark etmiyor. Yazın da iptaller oluyor.
Şu anda Rumeli Feneri otobüsü bunu yaşıyor. Çok mağduruz. Sadece 150 hattını kullanıyoruz. Hiçbir imkanımız yok. Teletaksiymiş, minibüsmüş.
Sarıyer'de hemen hemen her gün bu isyan seslerini duymak mümkün. Çünkü yaşadıkları bölgeden sadece bir hattın otobüsü geçiyor. Yaklaşık 25 dakikada bir yapılması gereken sefer gün içindeki iptaller yüzünden iddiaya göre 2 saatte bire düşüyor. Onlarca kişi saatler sonra gelen araca var gücüyle sığmaya çalışıyor. Kimi açıkta kalıyor, otobüse binebilen de yol boyu balık istifi gibi gitmek zorunda kalıyor.
Aşı randevu geç kaldım çünkü iki defa peş peşe otobüs iptal oldu.
Hastane dönüşü 1,5 saat durakta bekledim.
Rumeli Feneri sakinleri otobüse binmek için sistemden otobüs saatine bakıyorlar ve ona göre durağa geliyorlar. Ama durağa geldiklerinde saatlerce beklemek zorunda kalıyorlar. Çünkü otobüsler iddiaya göre arda arda iptal oluyor.
Okuldan, etütten aldığımda çocuğumu durağa geldiğimde 2 gün önce 2 saat durakta bekledim.
Başka taraflara gidecek otobüsler arıza yapınca direktman 150 numara söndürülüp 151 numara, 152, 153 onu açıyorlar.
Gelen otobüse binebilmek durakta bekleyenler için tam bir işkence.
İki tane otobüsümüz iptal oldu. Bu halk böyle mağdur oluyor. Bilmek zorunda halk ya. Yazıklar olsun.
Bu sefer aksayınca bu sefer durakta yığılma oluyor.
Otobüse binemiyoruz.
Yaşanan aksaklık yüzünden çocuklar da mağdur oluyor. Okula gitmek için yola çıkan öğrenciler derse yetişemiyor.
Çocuklarımız gerçekten hem okulda öğretmeniyle yüz göz oluyorlar.
Baba diyor otobüs gelmedi diyor. Çocuğum yok yazılıyor. Otobüs gelmedi diye çocuğum niye yok yazılsın?
Otobüs durağına geldiğimizde otobüslerin iptaliyle karşılaşıyoruz. Bu da bizim derslerimizde olsun gecikmemize neden oluyor.
153'e defalarca aradım. Aynı mesajı, hazır mesajı herkese atıyorlar zaten. İnandırıcı değiller. Lütfen yetkililer artık duyun.